Efendim yine bir iftar sonrası herkese merhabalar. Allah tuttuğumuz oruçları, ettiğimiz ibadetleri, kıldığımız namazları kabul etsin. Ve konumuz Rusya-Ukrayna çatışması savaşı merkezli bütün dünya bu akşam. Şimdi Batı dünyası, yani Batı dünyasından kastım Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere, Rusya'nın Ukrayna'da bir batağa saplanmasını hesaplıyor. Ve benim özellikle Rusya'nın son Donbas sayılması, Ukrayna'nın aldığı karşı tedbirler ve Ukrayna'ya gelen silah sevkiyatına baktığımda 30 yılı aşkın bir mesleki tecrübemle söylüyorum. Burada İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri Rusya'nın en az 2 yıl Ukrayna'da savaşmasını ve yıpranmasını istiyor. Yani bunları anladığım kadarıyla Rus ve İngiliz uzmanların yaptığı hesaba göre Rus ordusu en az 2 yıl burada yarı paramiliter, yarı gerilla harbi, yarı da düzenli ordu muharebesi o şeklinde yürütülecek bir sıcak temas sürekli Rus ordusunu yıpratmaktan öte güçsüz hale getirecek. Niye 2 yıl? Onun da sebebini ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Şimdi dediğim gibi yani Rusya'nın özellikle Putin'in birinci saldırıdaki yenilgisinden sonra yeni Rus generallerin Donbas ve o hattaki askeri yığılma, savunma saldırı mevzilerine baktığımda evet Rusya'da sanki bu şekilde bir savaşı kabullenmiş durumda ama başına ne geleceğini biliyor gibi duruyor. Diğer taraftan Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski adamcağız feryat figan çağırıyor. Ya sizin bu gönderdiğiniz silahlarla ben Rus ordusunu yenemem. Ben bu silahlarla ancak ordusunu yıpratabilirim. Lütfen benim Rus ordusunu yeneceğim ağır silahlar verin diyor. Bütün feryat figanlarına rağmen Batı dünyası yine ne yapıyor? Tutup anti-tank, anti-zırhlı silahlar ve füzeler gönderiyorlar. Burada da çok net bir şekilde belli ki Batı, Ukrayna ile Rusya'nın belirli güçleri birbirini boğmasını istiyor. Rus'un ve Ukrayna'nın ölmesi İngiltere ve Amerika'nın hiç umurunda değil. Önemli olan dünya, yeni dünya düzeninde kendi hegemonyalarını kurmak. Şimdi burada Zelenski'nin feryatlarını, Putin'in umursamaz tavrını bir yana bırakarak biraz da genele bakalım. Yani ne oldu? Avrupa Birliği ve Batı dünyası şimdi aldığım bir duyuma göre şimdi Rus petrolüne karşı bir ambargo uygulayacaklar. Bu Amerikan Senatosu'nun basına kapalı toplantısında da dile getirildi. Amerikan Senatosu da yine Amerika medyasının iddiasına göre Ukrayna-Rusya savaşının en az 3 yıl devam etmesini istiyor. Amerikan çıkarları gereği. Bunlar görüşmeler olmuş Senato'da. Şimdi bu Rusya'nın 3 yıl devam edecek savaşta bu savaşı ekonomik olarak yürütememesi için Rusya'nın dünyayla dış ticaretini kesmeleri lazım. Bunun son büyük darbesi petrol. Rus petrolünün dünyaya satılmasını engelleyecek ambargo kararının çıkarılıp uygulanması. Şimdi bugüne kadar Amerika, Avrupalılar niye bu kararı çıkarttırmadılar? Bunun en büyük sebebi şaşıracaksınız ama Fransa seçimleri. Fransa seçimlerinin ikinci turunda turu 24 Nisan Pazar günü yapılacak ve o gün Rus yanlısı açıklamalar yapan ve hem petrol hem enerji üzerinden Macron'a vuran Marine Le Pen var. Bir de Macron var. Batı dünyası Macron'un kazanmasını istiyor çünkü Macron'u istediği gibi yönlendiriyorlar. Marine Le Pen biraz daha başına buyruk ve Rusya ile ilişkilerin yumuşamasını savunan bir insan. Macron'un kazanması için, yani Fransa'yı, Amerika ve İngiltere Fransa'yı kendi kontrollerine alması için petrol ambargo kararını benim tahminim seçimden bir hafta sonra açıklayacaklardır. İşte ondan sonra siz seyredin kıyameti. Dünya 1920'lerin sonunda 30'ların başlarındaki krizin daha felaketini yaşayacaktır. Çünkü şu anda üretim tamamen petrol ve enerji üzerine kaynaklı. O yıllarda 1930'lu 20'li yıllarda üretim tamamen petrol ve enerji üzerine değildi. İnsan ve hayvan gücü de vardı. Üretimde ciddi etkendi, özellikle tarımda. Dolayısıyla bir ekonomik kriz vardı ama bir kıtlık olmadı 29 krizinde. Şimdi burada Macron'un kazanmasından sonra dediğim gibi petrol ambargo kararı açıklanacak ve bu da fiyatların zıplaması demek. Petrol ambargosundan sonra Rusların askeri gücü çökecek. Demiştim ya, yani uzun süreli bir hesap yapıldı. Benim tahminim 2 yıl, 1,5-2 yıl sürebilir. Şu anda gördüğüm Rus devletinin resmi verilerine, onların askeri ve ekonomik verilerine dayanarak ben bu yılı tahminen söylüyorum. Eğer askeri ve ekonomik stokları iyiyse belki 2 yıldan fazla sürebilir. Kötüyse 2 yıldan daha az da sürebilir bu çatışma, bu savaş. Şimdi burada 2 sene sonunda bir bakmışsınız Rusya'ya karşı ikinci bir cephe açılmış doğudan.
Hep son kaç videomda söylüyorum ya, Japonya Kurill adalarını bahane ederek Rusya'ya saldıracak, kendi adalarını kurtarmak isteyecektir. Ve Japon ordusu 1 milyon askere levazım, teçhizat, donanım sağlayacak teknik altyapıyı hazırlıyor. Bu süreç içerisinde Japonya'nın bu 1 milyon kişilik bir ordu hazırlanmasına imkan verecek bu zaman süreci ve Japonya Kurill adalarına kurtarma operasyonu başlattıktan sonra doğudaki cephede Ruslar da karşılık verecek ve bu savaş benim ısrarla söylediğim Rusya'nın kuzey kısmına, kuzeydoğu kısmı ile Asya'nın ortalarına doğru sıçrayacak. Önce Japon birlikler Rus topraklarına konuşlanacak, akabinde İngiliz ve ağırlıklı olarak %80'de Amerikalı askerler, Amerika postalları hem Kuzeydoğu Rusya'da hem de Orta Asya'ya doğru, Asya'nın ortalarına doğru bu postallar adım adım ilerleyecekler. Yapılan hesap bu. Peki bu hesapta Amerikan askerleri geçici mi kalıcı mı kalacaklar? Kesinlikle kalıcı kalacaklar. Kalıcı olacak bu askeri birlikler ve Rusya'yı bölecekler. Hem de bir iki parça değil, birçok parça bölecekler. Altın Orda Devleti dönemindeki bir Rusları birkaç knezliğe, yani birkaç bağımsız cumhuriyete bölecekler ve böylece Rusların gücünü tamamen kırmak, bir daha Avrupa'ya tehdit olmayacak şekilde bölgeyi dizayn etmeye çalışacaklar. Tabii bu Amerika Birleşik Devletleri ile İngiltere'nin ve dünyadaki Gladio'nun hesabı. Rusların da hesabı bilmek lazım. Ruslar da buna izin vermemeye çalışacaklar. Ancak ben ısrarla söylüyorum, Rus ordusu isterseniz 50 milyon asker olsun, Rus ordusu kara savaşını bilmiyor. Hele Ukrayna gibi bir yumuşak zeminli bir yerde zırhlı birliklerin ve ağır araçların yürümesi imkansız. Dolayısıyla Rusların burada yenilmesi mukadder veya Batılıların istediği sürece yıpratılması ve ordunun tamamen güçsüz hale getirilmesi, orduya diz çöktürülmesi kuvvetle muhtemel olası bir durum. Yani bunu tahmin etmek için kahin olmaya gerek yok ama Rus askeri kurmaylarına şaşırıyorum. Ya Putin'e cesaret edip söylemiyorlar ya Putin'in kurmay kadrosu hakikaten bu tehlikenin farkında değil. Bu yüzden petrol ambargosu Fransa seçimlerinden sonra açıklanırsa seyreleyin gümbürtüyü demiştim. Bu yaz çok ama çok tehlikeli bir dönem olacak. Dünyada sadece hiperenflasyon değil, kıtlık başlayacak. Çünkü Mayıs ve Haziran ayındaki petrol fiyatları Türkiye gibi ekvatorun üst tarafında alan bütün dünya ülkelerinde tarımı Neredeyse %80'in yapılmaması, sanayi üretiminin %80 civarlarında düşmesi, çok ciddi anlamda açlık ve ürün kıtlığı yaşayacağız. Her şey çok pahalı olacak. Örneğin bu gömleği bugün eğer 200 liraya, 300 liraya alıyorsak, o kıtlıktan sonra, o hiper enflasyondan sonra bu gömlek en ucuzu, örnek fiyat diyorum, 300 liralık gömlek 1000 liraya çıkacaktır. Ben birkaç videomda ısrarla size söylüyorum. Bu yazı kıtlıkla geçirmemek için lütfen evinizin etrafında, balkonunuzda boş bulduğun her yere saksılar koyun ve bir şeyler üretin, bir şeyler ekin. Bütün salata yeşilliklerini, salatalıkları, biberidir, domatesidir. Lütfen bu sözümü yabana atmayın. En azından o kıtlık ve yokluğu çok hafife indirin. Ben bütün balkonumu doldurdum. Emin olun soğanından teresine, rokasına kadar, hatta marul ve göbeğine kadar. Çünkü gelen geliyor. Felaketi görüyoruz ve bu yaz çok büyük bir felaket olacak. Allah yardımcımız olsun. Bu ağır günlere Allah'a dua ederek sebat etmemiz lazım. Bu ağır günlere hazırlanmamız lazım. Batılılar, Amerikalılar ve İngilizler bu 3. Dünya Savaşı'nı çıkardılar ve maalesef bu savaşın finansı biz dünya halkları yapıyoruz. Artan enerji fiyatları dolayısıyla bizim cebimizden çıkan para nereye gidiyor? Savaşın finansına. Burada ben bir tehlike daha görüyorum. Bu açlık ve kıtlık kitlesel hareketlere sebep olacak. Esas amaç burada çıkıyor ortaya. Kitlesel hareketlerde halk isyanlarına dönüşecek ve ulus devletler tehlikeye düşecek. İşte global dünyayı, global bir düzeni hesaplayanların o zaman işte ellerini ovuşturarak kendi planlarının ikinci adımını uygulamaya koyacaklarını bekliyorum. Allah yardım etsin. İnşallah ben yanlış görüyor ve yanlış bakıyorum.